Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta yazdığı gibi Natural Disaster oynuyoruz. Ve yanımda Kerem var.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. Kerem nerede? Heh. Spor otomobilli şey Habibi. Habibi Habibi.
Traktörler sürülüyor bu arada.
O zaman da ben de geleyim. Beni de al kaptan. Oha. Çok iyi lan. Kanka bizi nereye götürüyorsun? Kerem ne yapıyorsun?
Gidiyorum bir şey demeden,
Ne yapıyorsun?
<laughs>
arkamı dönmeden, şikayet
Sen öldün mü?
Oğlum ikimiz de öldük.
Ya arkadaşlar ya ikimizi de öldürdü ya.
etmeden.
Sandrom. Sandrom ne lan? Sandstorm. Sandstorm'muş.
Ama sen de niye İngilizce oyun?
Bilmiyorum.
Yıkama kanka. Hala geek goy goydayız.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Kerem sen boşluğa mı düştün?
<laughs> Evet.
<laughs> Gitme bir yerim.
Gidersen kötü olur yani.
Arkadaşlar eğer bir arkadaşınız öldüyse siz de atlayın. Arkadaş arkadaşını satmaz. Sigma'nın birinci kuralı. Ya Allah. İşte agalık budur. Tam oraya Sigma efekti koyacağım.
Tamam.
Tamam. <laughs> Kanka zaten lisede geyik koy koy sevgili Cartcut var.
Benim 52 kez, ben 52 kez hayatta kalmışım.
Ne? Aa, tamam. Ben başka bir şey sana 52 tane. <laughs>
<laughs>
Bir an 10 diyeceksin sandım. Benim 52 tane.
Ya.
<laughs> Benim 52 tane çocuğum oldu.
<laughs> Ben onu diyeceğini sanmamıştım.
<laughs> Hayır, başka bir şey de var, o da var. Ama şimdi bir kişiden mi, 4-5 kişiden mi? Ayrıntı ver Kerem.
52 tane hayatta kalmış.
<laughs> Yo ben anladım kanka, anlayacağım. Her gün. <laughs> Ben 52 deyince kanka benimki 4. Bir de 52 santim.
Seninki 4 mü yazık?
Kanka server'ın 1100 506. Aa!
<laughs>
Surf Central.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Yine geldik mekana arkadaşlar. Hop ben buradan çık. Unutmayın.
Merhaba.
Geçemezsin Habibi. $1. 1 milyar dolar Habibi.
Bero buraya gelsene.
Hı.
Bekle öyle. <laughs>
Ben ona <laughs> ne oldu oğlum? Aa!
Oğlum sana.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şu an burayı kesmeyeceğim. Arkadaşlar göğe yükseldim.
Nasıl oldu oğlum?
Arkadaşlar Kerem'i izliyoruz. Acaba Kerem nerede? Şuralarda. Aa gördüm gördüm.
Oğlum sen beni oradan göremezsin ki.
Şurada, şurada, şurada. Üst katta mı alt katta mı? Üst katta mı?
Alt kattayım.
Aa gördüm gördüm. Gördüm. <laughs> Gördüm.
Merhaba.
<laughs>
Ben de seni görüyorum.
Bak şurada arkadaşlar. Habibi yanına geleceğim.
O Berat mı?
Wow.
<laughs> Ay harbi aşağı atladı.
Gitme bir yere. Gidersem ölürüm ben. Ha. Karamlar nerede? Arkadaşlar Kerem'i izleyelim.
Asit yağmuru o öldüm. Asit yağmurunu öldüm.
Aa öldü. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oh yeah yapıyoruz.
Bero beklesene be.
Hı.
Bak buraya gel.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Ben de sana kanka. Ayrıca ben ne yapacağını anladım.
Ya ne yapacağım?
Kanka anladım.
Gel lan buraya.
Allah ya Allah Allah kardeşim git.
<laughs> Aşağı atlayacak.
Oy. Oy. Ay.
Hadi cidden düşecekti ama. Bir tanesi atladı cidden doğamayacak. Maç başlayacak doğamayacak adam.
Ha! Az kalsın ölüyordum. Gitme bir yere.
Bir dersen.
Gidersem onu. <laughs> Attım bir tanesini.
Oha!
Arkadaşlar gördünüz mü? Uçtu.
Herife ne oldu oğlum? Ben uzay mekiğine çıkacağım.
Öyle mi?
Çalu.
Ha bak şöyle şöyle. Şöyle. Bu tuş ne kanka? Bu tuş var ya.
Bastım.
Neyse. O ne oluyor?
Aa uçuyor.
Uçuyor.
Ben buna nasıl çıkacağım?
Çıkıl kanka o diğer taraftan. Bak yandan çıkılıyor. Zor. Aa! Canım bir.
Ben öldüm.
Aa, <laughs>
<laughs> Aşağı düşüp öldüm.
şurada ölümü vardı arkadaşlar. Buna basayım ben de. Tornado Mustera. Tornado. Ben en aşağıda bekleyeceğim arkadaşlar. Aa, roket uçtu. A a a. Kelim. Keli. Aa, <laughs> hayır. Aa. Bir bacağım yok arkadaşlar. Arkadaşlar bacağım yok. Sadaka. Arkadaşlar bacağım yok. Kelim. Oo, zirvedeyim kardeş. Hayır buraya geliyor. Hayır buraya geliyor. Aa, ölmedim. Sanki arkadaşlar buna şey benzemiyor mu? Lego parçaları. Hadi hadi be, hayatta kalacağım ben. Hayır. Buraya geliyor. Arkadaşlar her bir like sadaka. Bacağım yok Kerem. Kerem senin bacağın var mı kanka?
Var.
Neden var?
Kaplumbağa deden.
Neden dedim oğlum.
E neden işte? <laughs>
Neden kaplumbağa dedin? Hayır. O niye değil? Neden? Ha, kaplumbağa.
Ya kanka. Gitme bir yere, gidersen çok kötü olur.
İtme mi? İtme mi? Hadi buraya da şey yapmıyorum, kesmiyorum. Aa, Kerem gel şeye girelim. Hangisine girelim biz?
Ana.
Binelim dedim.
Karşıma başkası oturdu. Ben romantik anlar yaşıyorum.
Habibiyle. Kanka o benim. <laughs> Hayır hayır o.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Evet o benim. Gitme bir yere.
Habibi otur.
Ben burada bekleyeceğim. <laughs> Ben oturmuyorum.
Arkadaşlar Kerem Lamborghini'sinin üstüne oturdu.
Tehlike. Yeah boy.
Yeah boy.
Bak şimdi hareketimi izle. Bak burada bekleyeceğim.
Ne yaptın lan?
Bak.
Ben de geleyim yanına.
<laughs> Burada kaldım.
Öldü mü lan?
Öldüm. Öldüm.
Görmedim lan seni.
Oğlum yüksekten düşünce niye ölüyoruz ya?
Ha şurada. Allah Allah.
Roblox'ta öyle mekanik yok.
Niye acaba?
Roblox'ta öyle mekanik yok normalde.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Aa, Kerem'e trollemek çok zevkli. <laughs> Bir tane adam atladı. Alev geldi.
Oha, Berat ölecek şimdi.
Ah, o ben niye öldüm lan?
<laughs> Allah çarptı kanka.
Arkadaşlar yalan Oha arkadaşlar. El Felku oha.
Oha, ne oldu oğlum? Oha.
Arkadaşlar
Kıyamet günü.
Titanic'in batış hikayesi. Bir gün oğlum ben niye yavaş koşuyorum?
Ne oldu oğlum harbi sana?
Aa.
<laughs>
Arkadaşlar slow motion'dayım ben, ha tamam. Geçti.
Güzeldi. Aa, burada Walter White var.
Anne.
Walter White.
Walter White. Kanka önünden çık da zoomlayayım oğlum adamı. Ha. Keline kurban senin. Keline. Keltoş.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Hayırdır lan sen? Keltoş.
Oha, ne oldu oğlum bana? Yere düştüm.
Babana kaplumbağa deden. Neden? Oha beyler, yılın prensesi geldi. Oo bu ne lan? Oğlum bu adam ne?
Prenses o ne?
Bu ne oğlum, bu kutsal şey. <laughs> Öldü.
<laughs>
Kanka bu uçan kuş. Martı lan bu. Arkadaşlar martıyı buldum. İlk martı.
Dünyadaki ilk martı.
Uçan kuş.
Walter White aşağı düştü, gelemedi.
Walter Volta'yı atamadı. Hayır be, hani Walter White ya. Walter Black. Aha. Anladın mı espriyi?
Diyorum.
Walter White mi Walter Black?
Alo habibi.
Lan içimden geçti adam.
Geçtim. Senin var ya bir içinden geçerim. Geçtim hocam da.
İyi iyi. Oha lan adam uçuyor. Lan.
Balonu var. O baloncu, baloncu.
Beni de uçur. Beni de uçur.
Acaba balonlara nasıl aldılar? Balonları, balon. Aa oğlum
80 Robux falan.
yanardağ gelecek kanka, biz niye buradayız ya?
Of. Ben burada bekleyeceğim, ölmeyeceğim.
Dur ben de yanına geleyim.
Burası güvenli.
Ben seni oy oy.
Oha! Oha! O ne oluyor?
Burada dur kanka. Kanka burası güvenli. Volkan patlaması. Evet.
Kıyamet günü geldi. O
O öldü Kerem.
kafama geldi oğlum direkt.
Arkadaşlar Kerem'in ölüm nedeni şey, kafasına meteor geldi. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Burada da var şu an meteor ha. Öldüğümüz yerde de var şu an meteorlar.
Aa, gördüm. Arkadaşlar Kerem'in ölüm nedeni, benim ölüm nedenim kafama meteor düştü ya. Arkadaşlar Kerem öldükten sonra ölüm nedeni.
Kafama meteor düştü.
Aa ben de öldüm.
<laughs>
Kafam var kaldı. Kafam. Ben çok iyi.
Kafamda kendim.
Kafamda kentsel dönüşümle. Şaka şaka. Aa siyah oldu lan.
Oha.
Oy.
Netherrack.
Oha. Oy.
Buradaki bloğu tutundum. O nasıl bir şey oğlum?
Ben de onu yaptım. Arkadaşlar fizik kurallarına aykırı. Arkadaşlar camın içinden blok geçiyor. Fizik kurallarına aykırı.
Camın içinden blok mu geçiyor?
Ha. Ay.
<laughs> O nasıl bir şey oğlum?
Aa öldüm lan ben.
Ben de öldüm bu arada biraz önce meteora çarptım.
Tamam neyse ben doğdum. Hadi bakalım yine. Bir tane adam boşluğa atladı lan. Ah be abi.
Ah be abi.
Ben bu adamı boşluğa atacağım.
Ah be adamı aşağı atacaktım.
Ben de. Tabii içimizden adam olmayanlar var.
Kanka bak. Kanka bak.
Ki of Kerem. Kanka sağa sola fırlat.
Su nereden çıkıyor?
<laughs> Gir içeri gir. Aa şey. Bunun altı vardı. Gel altına girelim. Bunun altına girelim.
Oğlum alt katı var buradan. İçeriden giriliyor.
Ha. İçeride mi? Ha. Burası şey arkadaşlar. Kaçak şey. Neydi adım? R-Place arkadaşlar burada şey oldu. Burada bütün bilgisayarlar arkadaşlar R-Place arkadaşlar.
Ekran biraz kötü. Evet, onu ben de biliyorum.
Kanka. Aa, tam araştırıyormuşum gibi görünmüyor mu?
Kanka ben de araştırıyorum ya.
Yani sen başka bir şey araştırıyorsun sanki.
<laughs> Ben Habibi'nin <laughs> şapkasının altında ne var acaba? Şimdi kanka biraz rahat durar mısın?
Göstereyim mi?
Biraz ha. Bekle bir dakika. Kanka ama olmadı.
Oha oğlum, burası yıkılmış.
Oha! Başka bir evrene geldim lan. Kerem biraz araştırır mısın?
Araba. Yok kanka.
Kanka araştır. Bak beynin artar. Artık bir beyin değil de altı beyin olursun. Kanka ben de biraz Kerem'i araştırmak istiyorum. Kerem nerede lan? Kerem öldü mü?
Uçtum ben.
Bu akşam ölürüm. Buradan girsene. Ha, oha. Oğlum harita böyle miydi?
Kanka yarısı yıkılmış işte kum fırtınasında.
Oğlum kum fırtınası. Kum fırtınasını ben hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bina böyle miydi ya? Bina değil.
Ya böyle değil de işte oğlum, kum fırtınası.
Şahtı şah. Kum fırtınası.
Kum fırtınası yani kum rengine dönüşmüş.
Kime fırtınası? Dur bekle. Burada bir tane adam var. Oha. Kanka şu adam bakar mısın? Çok büyük değil mi? Şu. Bak zıplıyor. Büyük. Aşırı büyük değil mi?
O da onu nasıl yapmış lan o?
Bak bekle.
Aa, Doge.
Neredeydi acaba? Aa Doge. Dur bekle ben senin üstüne. Aa.
<laughs> Köpeğe bindim.
Dah dık dık. Aa elmaların yerini şey yapabilirim.
Oha. Oha.
Aa top.
Şöyle oynuyorlar.
Hadi gel çift kale maç kanka. Çift kale maç.
Nimetle oyun mu oynuyorsun lan sen?
Ay Berat açıldı. Ronaldo ve aa virüs.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Hayır. Habibi.
Kalabalıktan kaç diyor. Gel buraya. Gel lan buraya. Aa, sana hapşırdım. Gel buraya.
Aa girdi bana.
Canı gitti.
Canım gidiyor, yapma.
Gel buraya.
Seni gidi Mbappe.
Aa!
Küçük Mbappe. Buradan çıkılmıyor ki oğlum zaten. Aa nereye gitti lan o? <laughs> Kayboldu. Çocuğum markette kayboldu bu. Gel buraya.
Adam var orada ama ben yine de gideceğim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, canım azalıyor.
<laughs> Peki yüksekten atlayınca da canın gidiyor.
Aa, dur lan, doğru.
<laughs>
Bak sen şu işe. Bak yine atladım, bak yine canım gitti.
Sadece seni kovalayacağım be.
Aşu!
Lan. Ha?
Ah, oh. Ben biliyor musun öldüm sandım.
Öldün mü sandın?
Aa, Kerem öldü. Yazık kafana.
Ben reset atsan oğlum canın fullenir.
Adam olan yarım canlı bile oyun oynar lan. Çok saçmaydı.
Ama yarı harbi ya. Ama o yarı can da yüksekten atlaya atlaya oldu.
Ben bineceğim, ben bineceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben bindim. Za X'te. Vaa!
Aa ben daha büyüğüne bindim.
Aa!
<laughs>
Bu akşam ölürüm.
Oh, ben hangisine bindim gördün mü? Şu benim bak önündeki.
Oğlum ben öldüm. Ben boşluğa gittim.
Aa, sen öldün mü?
Ha, ben traktörle bir anda giderken fiv oldum.
<laughs> Ya salak ya.
Sen hangisin?
Beni görüyor musun bak?
Sen en büyük olan.
Kule gibi bir şey var arkasında.
Ha evet. O var ya sen.
O benim. Bütün sevmediklerinize.
<laughs>
O lan ne oluyor? <laughs> Oha ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Öldüm.
Kerem'in son parçası. Şurada. Şurada.
What? Ne oldu oğlum bana?
Kanka son parçanı görebiliyorum. Şu an burada tam önümde.
Bunlar benim parçam değil ama olsun kanka.
Hayır. Bak şurada bir bak. Bak bir tane kırmızı parça uçuyor, gördün mü?
Kırmızı. Lan Arabam boşluğa gidiyor.
Kanka araba Allahu Ekber dağlarında. Kerem şey yapalım mı? Titanic yapalım mı?
Bir tane.
Titanic. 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 Titanic.
Gel birilerini aşağı atalım.
Hadi hadi hadi. Ya bunu atalım.
Gel çocuk. Gel bunu atalım. O, <laughs> çocuk kendi isteğiyle atladı. Aa şunu at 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 at.
Bunu atalım.
Bunu bunu bunu.
Bunu at at. Aa, oha <laughs> ben düştüm.
<laughs>
Bunu al bunu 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 bunu. Bunu al bunu al bunu bunu al bunu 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 bunu. Aa! <laughs> Bunu al bunu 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 al bunu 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 al bunu.
Ata oy o da düştü.
Ay! Bunu al bunu al bunu al bunu al. Aa bunu da düştü.
Aa, o da gitti.
Aa bir de böyle ters gitti.
Oha
Bunu al bunu al.
ben kanka ben uçtum.
Of arkadaşlar görmen lazım. 5 kişi aynı anda attık.
Beni gör.
Gördüm böyle.
Kanka beni gör.
Şey Beyblade gibi.
Kanka. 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 Beni görmen lazımdı. Ben bir uçtum. Çok iyiydi ya.
Arkadaşlar artık Kerem'in adı Sigma veya Kerem değil. Artık Kerem'in adı Beyblade Kerem. <laughs> Yeni harita. Bu ne lan?
Remork Parkı. O nasıl isim lan?
Hayır, Trail Park lan. Ay ben Romurk, Remark.
Ben de Remork Park yazıyor. Remake.
Ben daha hızlı çıkıyorum. <laughs> Kanka orada ne oluyor?
<laughs> Ya.
Bir dakika. <laughs> Kanka. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen <laughs> öldürdüm seni. Sen öldün mü?
Evet.
Ben öldürdüm. Aa.
Ya oğlum ya. Oğlum bu oyunda eskiden öyle bir şey yoktu.
İşte artık var.
Fırlama böyle. Aa, volkano mu bu? Yok. Fırtınaymış.
Kanka beni görmen lazım. Bir dakika dur. Sen beni şu an görüyor musun? Bekle dur. Senin beni göreceğin bir yere gideceğim.
Ha görüyorum.
Bak normalde şurada Shenzok var. Shenzok'a oturacaktım. Poz verecektim sana. Şana. Ama olmadı. Belki bunun üstüne çıkayım da havli olsun biraz. Bu akşam ölürüm.
Kafana şimdi meteor düşecek.
Hadi düşsün de göreyim be.
Arkadaşlar Kerem hangisi söyleyeyim mi? Şuradaki. Hangisinden? Ben şu. Şuradaki bakın. <laughs> Habibi. Kanka ben senin profilini gördüm. Senin profilin full trolldü. Kedi vardı galiba sende. Just Dojo. Arkadaşlar tek ben mi kaldım acaba? Buradaki.
Bence orada daha bir milyon kişi.
<laughs> Arkadaşlar ah hayır ya. Bak.
Aynen kanka tek sen kalmışsın.
Kanka tek ben kalmıştım ama. Bana ne? O bak oradakinin hepsini sil. Beroero 21'i koy. Ay, pardon Beroero 21 34 88. Kanka gel. Gel birliğini atın, birliğini atın.
Ya şunu at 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 at. At şunu at.
Şunu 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 şunu.
Yok şunu şu. At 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 at. At at at. Lan beni atmayın ha. At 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 at. Oha birini attım.
Oy yüzü attı. Hadi gel Kerem. Karam. Karam.
Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabada.
Gel bana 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 bana. Sen neredesin?
Ben çok garip bir yere çıkacağım.
Ben de geleyim o zaman. Bir aga asla agasını satmaz.
Oh, lan!
Gerizekalı.
Oraya çık. Çıkarsın. Çıkarsın oğlum, çıkarsın. Çıkarsın.
Aa, çıkmayacağım ki, bana ne?
Oğlum çıkarsın.
Şuraya atlayacağım.
Çıkabilirsin.
Ah!
Salak.
En güzel yer benimki.
Gel o dönerken.
Oh! <laughs> Kanka ben asit yağmurunu taklamadım ki. Adam beni direkt vurdu. Adam bana vur dedik öldürdü adamdan. Arkadaşlar bakın. Oo! Bu akşam.
Bu sen misin lan?
Ha?
Bu sen mi?
Benim. Hayır onun üstündeki benim. Bak tam üstünde şu an birisi var kanka. Şu an seni görebilirim. Merdivendesin, yok bana geldin.
Hüp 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 seni aşağı atacağım. <laughs>
Bu akşam ölürüm. Sen de at kendini bari.
Yok ben atmam.
Niye?
Oha! Oha! Havaya uçtum.
Bir şey olmaz.
Sen uçmuştun ya havaya.
Kanka büyüyünce anlarsın.
Aynısı oldu.
<laughs> At bunu, at bunu, at. Hadi at at. At bunu at.
Şunu at, şunu at, şunu at.
Şunu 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 şunu. Şunu şu. <laughs> Kanka herkes birbirine girdi.
Oğlum geri
Aa ben gittim.
git.
Aa bunu at, bunu bunu bunu. Bunu at, bunu at, bunu at. Biri düştü arada. At bunu, at. Oha, sadece iki kişi kalmış lan.
Hayır. Oha! İki kişi de ne yaptı lan? Bir dakika, şu an burayı keseceğim böyle. Maçın olduğu yeri şu an keseceğim. Kaç dakika olmuş? Bakıyorum. 30 dakika olmuş. Tamam, 30 dakika mı olmuş?
That's amazing.
Oğlum çok olmuş ya.
Aa, lan ben uçtum. Lan.
Arkadaşlar o zaman bu da son turumuz olsun. O zaman Kerem bir winleyelim ya. Win win win.
Ben kesinlikle kazanacağım. En üste çıkıp oradan atlayacağım ve winleyeceğim. Akşam ölürüm, kimse tutamaz.
Kerem hadi gel winleyelim kanka, win. Oğlum siz oraya nasıl çıktınız lan?
Ben aşağı düştüm, öldüm.
Aa, sen düştün mü? O zaman ben de atlıyorum.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Obaley! Beni kimse tutamaz. Dur, o zaman kapanışı yapalım. Gel. Oha, dur dur dur. Bekle. Arkadaşlar dur bir dakika. Saygı duruşu. Hop. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.